La ilahe illallah dediğinde diyor, Şeyhimiz Sultanül Evliya'dır. Cenab-ı Hak bir kuş yaradır. Melaikedir o da. Kuş suretinde melaikedir. Yemyeşildir. Onun yeşilliğinin güzelliğine bakarsa bir kimse, hazır olmayan adam ruh teslim eder. O melaike, biz la ilahe illallah dediğimiz anında buradan melaike halk olur. Yemyeşil suretinde nur. La ilahe illallah, la ilahe illallah anında Cebrail aleyhisselamın durduğu makama yetişir. Oraya konar. Orada başlar la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Onun la ilahe illallah demesi bizimkilere benzemez. Bir la ilahe illallah, ikinci la ilahe illallah'a kuvvet verir, daha yüksek perdeden çıkar. Üçüncüsü daha yüksek perdeden çıkar. Dördüncüsü daha kuvvetli ki o tevhidin sesi gökyüzünün içerisinde dağılıp durur. Hoş gelir melaikeye. Onunla beraber güzel koku gelir diyor çocuk. Kıyamete kadar o melek böyle kurulmuş saat gibi la ilahe illallah der. Kaç milyon, milyar, trilyon kere söylemiş olacaktır o zamana kadar senin defterine yazılır. Sen bir defa dersin, Cenab-ı Hak lütfu keremiyle o melaikeyi halk eder, senin namına o devam ettirir. Onun için hiçbir zikir durmaz. Biz başlatırız, ondan sonrasını Cenab-ı Allah devam ettirir. Nasıl cennetlere girersin? Senin bir defa dediğinle nerede girebileceksin? O melaikenin melaike kuvvetiyle yapmış olduğu tevhidi, onun sevabını sana Cenab-ı Allah lütfeder, onunla cennete girersin. Allah bizi cennete girenlerden eylesin.
Amin.